Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'ıma gidebilirsiniz. Daha önce hatırlarsanız kanalımda ben birkaç tane daha test çözmeyi çektim. Video çekmiştim ve bugün de Onedio testleri çözdüğüm bir video çekmeye karar verdim. Ben herkesin hayatında en az bir tane Onedio testi çözdüğünü düşünüyorum. Ve bugün de bunu videoda yapmak istedim. Evet, artık testlere geçelim. Evet, test ekranını açtık. Sırf bu video için de zaten Onedio app'ini indirdim. Neyse. Şimdi en çok tutulanları çözmeye karar verdim ben. Bu insanlar bu testleri çözüyorlarsa vardır bir bildikleri diye düşünüyorum. Şimdi seçelim hoşumuza gidenlerden. Evet, sizin auranız hangi renk? Testi çözerek başlıyorum. Bilmiyorum, bu ilgimi çekti. Ben auramın kırmızı renk olduğunu düşünüyorum. Bakalım öyle mi çıkacak? Aura, insan bedeninin etrafını saran manyetik bir alandır. Evet, biraz bilgilenelim. Bu işle ilgilenenler ve uzmanlar insanların renk auralarını görebilir. Allah Allah, öyle mi? Ama siz şanslısınız ki biz varız. Teşekkür ederiz. Testi çözün. Auranız hangi renk? Anında öğrenin. Hadi bakalım. Kaynak burası yazıyor. Allah'ım. Neyse. Kendinizi nerede daha iyi hissedersiniz? Çiçek bahçesinde, gece kulübünde, şöminenin başında, bir dağın tepesinde, yatakta, kumsalda, sessiz bir yerde, kütüphanede, konserde. Peki kimin yanında kendinizi daha iyi hissedersiniz? Annem, babam, sevgilim, en iyi arkadaşım, arkadaş grubum, karşı cins yanında ne alaka, yabancıların kesinlikle hayır, hiç kimse, çocuklarım, çocuğum yok. Köpeğim, köpeğim de yok. Annem babamı seçeceğim. En mutlu günüm şunları içermelidir. Uyku, televizyon, hayır. Kitap, kahve. Öpücük, çikolata, meditasyon, yoga, uzun bir yürüyüş, kafama göre. Piknik, mangal, keyifli bir sohbet, ders çalışmak. Uzun bir yürüyüş yani. İnşallah gezdiğim bir gündür, yürüyorumdur bir yerden bir yere. Aşağıdan leziz bir şeyler seçin, tamam. En son okuduğunuz şey neydi? Hınzırca şeyler, broşürdü galiba. Eski sevgilimin Facebook profili kesinlikle hayır. Ders kitabı, kişisel gelişim kitabı, arkadaşımdan gelen bir e-mail, banka dekontu, gazete, Kur'an. Ya haber veren app'lerden okudum haberler sayılıyorsa gazeteyi seçeceğim. Bir yerden bir yere gitmek için hangisini kullanmak daha iyidir? Gitmek mi? O da ne Allah'ım ya. Bu nedir ya? Bunları kim koyuyor anlamıyorum ki. Şu olsun.
Müziğinizi seçin. Radyoda neyse o, hayır, ilahi, pop müzik, tekno müzik, Türk halk müziği, enstrümantal, sessizlik en iyisi, hiçbiri, rock and roll. Enstrümantali bari seçeyim. Peki yapmaktan haz duyduğunuz şey nedir? Namaz kılmak, gece dışarı çıkmak, aylaklık, insanlara güzel şeyler anlatmak. Ben bunu çok severim. Doğa yürüyüşü, kafa dinlemek, yeni şeyler öğrenmek, yemek yemek, tartışmak. Tartışmayı da severim yani. İnsanlara güzel şeyler anlatmayı seçiyorum. Hangisiyle daha çok tanışmak isterdiniz? Teoman'la tanışmayı isterdim. Hayvan, doğa sever, yeşil. Hiç beklemiyordum yeşil çıkacağını. Senin için bir şey canlıysa o sevilmeye değerdir. Doğa aşığısın öncelikle. Kendini mesela bir ormanda ya da kırda huzur dolu hissediyorsun. Tam emin değilim. Sonra katıksız bir hayvan seversin. Hayvanlardan korkarım. Öyle yok ben kediciyim, ben köpek insanıyım tarzı değil. Hayvanları sevilmeyi hak ettikleri için seviyorsun. Ayrıca yeşil auraya sahip insanlar hümanisttir de. Bu yüzden mesleklerini insanlığa faydalı olan doktorluk, öğretmenlik ve benzeri şeylerden seçer. Biraz yakaladı sanki şimdi. Son olarak şu kavramlar ruhunu okşuyorsa doğru yerdesin. Hafif esintili, güzel bir melodi ve eskilerden bir arkadaş. Türkiye'nin hangi bölgesinin insanısın? Testi çözüyoruz. Bakalım yaşadığın bölgeye aitsin misin? Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir gramer hatası? Sen aklıma mukayyet ol. Aksi takdirde bu testten sonra başka bir yere taşınmak zorundasın. Önce şunu yazan bir Türkçe öğrensin ya. Bu nedir? Elinde olsa hangi şehirde dünyaya gelmek isterdin? Dublin. Hayatın boyunca neyi arayıp durdun? Gücü, eğlenceyi, başarıyı, barışı, aileyi, rahatlığı. Hepsini sevebilirsin, kabul. Ama hangi yemek türü senin daha çok kendine çekiyor? Zeytinyağlılar, deniz ürünleri, kebap, sulu yemekler özellikle güveçte, fast food, hamur işi. Zeytinyağlıları severim. Hangi ev işini elinden gelse yok edersin? <laughs> Tüm ev işleri. Ütü, çamaşır, tuvalet, banyo temizleme, toz alma, bulaşık, ev süpürme.
Tuvalet banyo tabii ki. Bunlardan birini sahiplenecek olsam bu hangisi olurdu? Şu olsun. Hangisi olmadan yaşayamazsın? Özgürlük, acısız, gerçek ve mecaz anlamda, elektrikli ısıtıcı, tabancam, klima, arabam. Nasıl bir soru ya? Hangi kare sana daha çok hitap ediyor? Son soru ilişkilerle alakalı. O kişi senin hangi özelliğine aşık olsun da seni seçsin? Çünkü ben efendiyim, hanımefendiyim olabilir. Tutkuluyum, yakışıklı ya da güzelim, sadığım, dürüstüm, başarılıyım. Hanımefendi olduğumu düşünüyorum ben. Karadenizli çıktım. Sen Karadeniz'in deli dolularındansın. Çünkü sen her şeyden önce mertsin. Korkunun senin kitabında asla yeri yok. Kesinlikle hayır. Dobrasın, doğru. Açık sözlüsün, için dışınsa bir. Ayrıca bu hayat pokerse sen eline geldiği kadar oynayanlardansın. Yalana, blöfe gerek yok. Az biraz, birazdan biraz fazla hatta sinirlisin. Çok sinirliyimdir vallahi. Ama başkasında çok itici duracak bu özellik. Sana ilginç bir şekilde yakışıyor. Karadeniz suları misali delisin. Kısaca sağın solunsa belli olmaz. Damar diyoruz biz buna. Sen hangi meslek için yaratılmışsın? Evet, başlıyoruz. Salak eğitim sistemi, çevre baskısı yüzünden falan. Aslında istediğimiz mesleği yapamıyoruz. Ama hepimizin kafasının köşesinde, aklının bir köşesinde yazabilirdiniz, daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bir meslek kalıyor. Belki de o meslek için yaratılmışsındır, kim bilir. Hangi mesleği seçmeliyim diye kendine sürekli sorular soruyorsan doğru yerdesin. Hangi meslek sana uygun, hangisi sana yakışır? Onun cevabını bu testimize veriyoruz. Eğer ne olmak istediğine karar veremeyen varsa gitsin ve bu testi çözsün. Gelecekte hangi meslek olacaksın biliyor musun? Seninki hangisi? Hangi meslek olacaksın? Ne demek ya? Ne bu A1 seviyesi Türkçe? Hangi mesleği yapacaksın? Olabilirdi. İlk olarak yaşını öğrenelim. 18-25. Cinsiyetin kadın. Patron veya müdür olmak ister miydin? Evet. Kendini bir hediyeyle ödüllendireceksin diyelim. Bu ne olurdu? Kitap. Netten saçma salak şeyler alırım. Kesinlikle hayır. Dışarıya çıkar eğlenirim. Yeni kıyafetler. Hediye vereceğim <laughs> parayla yatırım yaparım. Kendime alacağım, başkasına alırım. Yatırım yapmayı tercih ederim.
Şu andaki müdürün veya patronun seni nasıl tanımlıyor? Patronum yok. Evcil hayvanını seç. Tavşan, kedi, gelincik, hamster, balık, köpek, bukalemun, kaplumbağa, kuş. Kuşum olmasını isteyebilirdim. Peki ya nerede çalışmak istersin? Home office, plazada, şirin ve küçük bir binada. Evimde çalışırım mis gibi. Git gel ona mı uğraşacağım? Uzak falan çıkar bir de. Peki iş arkadaşının kim olmasını istersin? Stephen Hawking'in iş arkadaşım olduğunu düşünsene ya. Of. Sen hangi tip bir çalışansın? İş bitiren, yaratıcı, yardımcı, organizatör, fikir üreten, kafalayan. İş bitiren. Sence bir ofisin olmazsa olmaz şeyi nedir? Yakınlarında bir restoranın olması, kafa dengi iş arkadaşları, rahat sandalye, eve yakınlığı, atıştırmalık, yeni bilgisayarlar, asansör, kahve çay makinesi, hepsi. <laughs> Hepsi tabii ki de. Ofisten çok bahsetmişken. Cuma'yı da herkes sever. Peki efsane cuma, parantez içinde Black Friday denince aklına ne geliyor? Vallahi hiçbir şey. Mesai sonu, dev indirim günü, sinema filmi. İndirimler tabii ki. Doktor olmalıymışım. Kesinlikle hayır. Hiç güvenilir olmadığı belliydi zaten bu testlerin. Ben hastaneleri sevmem. Sen çok zeki ve dirayetli bir kişiliksin. Yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorsun. Ayrıca zorluklardan kaçmak sende yok. Yüzleşebiliyor ve sorumluluk alabiliyorsun. Daha da önemlisi bunları büyük bir zevkle yapıyorsun. Çalışkansın ve pek tabii ki de ulu bir amacın var. İnsanlara yardım etmek. Kısaca sen doktor olmak için yaratılmışsın. Kesinlikle hayır. Duygusal zekanızın kaç olduğunu hiç merak ettiniz mi? Evet ettim. Bu testi açtığıma göre. IQ buzdağının görünen kısmıysa EQ suyun altında kalan kısmıdır. Zekadan başka bir şeydir duygusal zeka. Toplum içinde var olabilmemizin, ilişkilerimizin, düşünme biçimimizin anahtarıdır. Peki siz, duygusal zekanız kaç? Hiç merak ettiniz mi? Gelin beraber bir dakikada ortalama bir sonuç çıkaralım. Nasıl insanlar sizi çeker? Eğlenceli, canlı neşeli, sessiz sakin, samimi, sadık arkadaş canlısı, samimi insan.
Kafanızı dağıtmak istediğinizde hangisini yaparsınız? Spor, yaratıcı aktiviteler, düşünmek. Düşünmek nasıl kafa dağıtabilir? Bir şeyleri onarmak, işte beceriksizin tekiyim, ne yapayım? Kafa dinlemek, gönüllü çalışmalar. Aşağıdakilerden hangisi sizi daha çok heyecanlandırıyor? Bungee jumping, yamaç paraşütü, kaykay, kiting, koşu, tırmanma. Tırmanmayı merak ederim. Hata yaptığınızda ne sıklıkla öz eleştiri yaparsınız? Her zaman. Önemli kararları nasıl alırsın? Başka insanların fikirlerini dikkate alırım. Emin değilim bunu yaptığıma. Aklıma yatan fikrin peşinden giderim. Olabilir. İç sesimi dinlerim. Her zaman aldığım gibi. Çoğunluğun peşinden giderim. Hayır. Farklı açılardan artı ve eksilerini değerlendiririm. İşte bu. Kesinlikle öyle yapıyorum. Partner seçerken dikkate aldığınız en önemli faktör hangisidir? Dış görünüş kesinlikle hayır. Verdiği güven. Güvenmediğim insan hiçbir şey yapamam yani. Bir bilim kurgu kahramanı seçin. Yoda olsun. Rüyanızda en sık gördüğünüz şey? Fantastik yerler, cinsellik, ailem, arkadaşlarım, kabus görmediğim yerler. Fantastik yerler. Çok iyi olduğunuz bir oyunda acemi birine yenildiniz. Tepkiniz? Nerede hata yaptığımı düşünüyorum. Olabilir. Acemi şansı. Günümde değildim derim. Rakibimi tebrik ederim. Dalgın bir anıma denk geldi. <laughs> 100 kere oynasak 99'unu kazanırım. Nerede hata yaptığımı tabii ki düşünmüyorum ama rakibimi tebrik ederim, elini sıkarım. Son olarak bir renk seçerim. EQ seviyemiz 130-140 arasıymış. Duygusal zekanız bir hayli yüksek, sabırlı bir kişiliğiniz var ve diğer insanları nasıl mutlu edebileceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Bundan dolayıdır ki etrafınızda çok sayıda insan var. Kendiyle barışık, dünya işleriyle kafayı yoran duygusal birisiniz. En büyük korkunuz insanların sizi hayal kırıklığına uğratması, özellikle de çok değer verdiklerinizin. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.